Senden başlayalım istersen. Bu kısacık hayatına neler sığdırdın?
Oo, saymakla bitmez. Bir kere çok can kurtardım ben. Çok hayır dua almışımdır. Bütün kasabalı beni bilir, tanır bu yönümle.
Öyle mi?
Fahişeliğinin bana neye mal olduğunu biliyor musun?
Bu kaset bana çok hatırlı dostlarımdan geldi Ziya Bey. Tek yapacağın Samuel'i arayıp bu rezilliği kapatacağını söylemek. Karşılığındaysa Samuel sana baronluğu verecektir.
Bir karısı olan baron olabilir mi Kirve? <laughs> Karahanlı bile karısı dirildikten sonra öldü. <laughs>